Erken İhbar Radar Sistemi Alper Gezeravcı'nın görev yaptığı dönemde Uluslararası Uzay İstasyonu'nu yedi yüz kilometre üzeri menzilden tespit etti. Yerli galyum nitrat transistörlerin kullanıldığı Erken İhbar Radar Sistemi Alper Gezeravcı'nın görev yaptığı dönemde Uluslararası Uzay İstasyonu'nu yedi yüz kilometre üzeri menzilden tespit etmeyi başardı. İlgili gelişmeyi ASELSAN Genel Müdürü Ahmet Akyol, SAHA M B A Üst Düzey Bürokrat ve Sektör Liderleri Eğitimi kapsamında yaptığı sunumda paylaştı. iki bin yirmi üç yılında dördüncüsü düzenlenen Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nde konuşan ASELSAN Genel Müdür Yardımcısı Akkul, Avrupa Birliği Mikronano tarafından üretilen ilk S-band yerli transistörleri kullanmaya başladık ifadelerine yer vermişti. Akkul yerli GaN transistörlerin ASELSAN Erken İhbar Radar Sistemi'nde kullanılmaya başlandığını açıklamıştı. Erken İhbar Radar Sistemi, uzun menzilli erken ihbar amaçlı geliştirilen A S A ve sayısal huzme oluşturma altyapısında anten mimarisine sahip,